Nako sevgiyle.
Örgü alfabesinin ilk harfi, ilk basamağıdır ilmek atmak. Birbirinden farklı ilmek atma teknikleri vardır. İpliklerimiz ve şişlerimiz hazırsa birinci teknikten hep birlikte başlayalım mı? Öreceğimiz kazağın eni ne kadar olur onu bilemeyebiliriz. Ama biz tahmini bir uzunluk tespit edip ilk teknikle işe başlayalım. İpliğimizi önce şu şekilde bir torba haline getiriyoruz. Ve baş parmağımızla işaret parmağımız arasında ipliği gerdiriyoruz. Daha sonra parmaklarımı birleştiriyorum. İplik iki parmağımın arasında hapsolmuş vaziyette ve çekiyorum, şişe geçiriyorum. Şimdi bunu tekrar görelim. Önce ipliğimizi bir torba haline getiriyoruz. Baş parmağımız ve işaret parmağımızın arasında ipliğimizi geriyoruz. Daha sonra iki parmağımızı şu şekilde ucuca birleştiriyoruz. İpliği hapis ettik. Çekiyoruz ve şişe geçiriyoruz. İki ilmeği elde etmiş bulunduk. Şimdi devam edelim. Yine baş parmağımız ve işaret parmağımızla ipliğimizi gerdirdik ve sağ şişimiz yardımıyla önce baş parmağımızın olduğu kısımdan, daha sonra işaret parmağımızın olduğu kısımdan ipliği kavradık ve çektik. Bunu yavaşça tekrar edelim. Baş parmağımızın yanından ipliğimizi aldık. İşaret parmağımızın yanından geçirdik ve kilitledik. Bunu biraz daha seri, biraz daha hızlı yapabiliriz. Ne kadar çok tekrar edersek o kadar pratiklik kazanırız. Ve burada gördüğünüz gibi ilmek atma bittikten sonra örgünün alt sırasını oluşturmuş oluyoruz ve son derece düzgün bir hat elde ediyoruz.
Nako sevgiyle.